Merhaba arkadaşlar. Bugün bir başka Division videosu ile karşınızdayız. Bugün görev yapacağız ve on dokuz level olmaya çalışacağız artık. on dokuz level olduğumuzda zaten videoyu kapatırız. Zaten uzun sürer yani. Hatta belki olamayız. Neyse. Dediğim gibi ben bir önceki videoda demiştim Plus olmadan nasıl oynanıyor. Hala Plus üyeliğim yok. Baktım FIFA'da maç yapılmıyor. Onun haricinde N B A iki K on altı gibi Plus üyeliği imkanıyla sunulan oyunlara girilmiyor. Ve yani Plus üyeliğim kesinlikle yok. Plus'sız hiçbir şey yapılmıyor ama bu oyunda oynanıyor. Yalnız bu e, hani şeyi çok beğendim. Bu bizim şey barınak gibi bir yer ve çok beğendim çünkü basketbol sahasında yapılan hani oyunun nasıl gerçekçiliği açısından çok güzel olmuş. Bir basketbol sahasında bakın insanlar yatıyor. Hasta insanlar veya evsiz insanlar. Çok kaos ortamı var. Bu oyunu bu yüzden çok seviyorum. Bir basketbol sahası burası değil mi? Aynen. Basketbol sahasına insanlar. Neyse biz <laughs> konuyu devam edelim. Bir başka göreve devam ediyoruz şimdi inşallah diyelim. Ben takip edeceğim bunları çünkü ben ne yaptıkları belli değil. Lan ne yaptığınız belli değil. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Buna mı devam edelim? Okuyamıyorum ya. Buna devam edelim. Hadi gelin. Hadi gelsenize lan. La gel gel. Yani grup üyesi ben olmadığım için şey yapamıyorum değil mi? Ya çıkalım grubundan bunların. Bunlar ne yapıyor ki? Bunlar bir dakika ya. Vallahi tıkandım, bir şeyler oluyor ya. Bir dakika sakin. Nereye gidiyorsunuz siz? Gruptan ayrıldı. Ya bırak ben tek başıma hallederim ya. Sizin şeyinize kalmadım. Çık. Çık. Biz bir harita bulalım. Bunların şeyine de kalmayalım ya. Ama sizin yapacağınız işe. Ama sizin şeyinize mi kaldık biz ya? Allah Allah. La çık çık gruptan çık. Vallahi sinir krizi geçireceğim ya. Nasıl çıkılıyor gruptan ya? Çık. Çık ya çık çık. Vallahi çıldıracağım ha. Oh be. Tek başıma bir grup. Vallahi. Yeter ya. Gruptan çıkıyor. Yok video başlamıyor falan. Sinir etti. Nerede doğduk biz ya?
You are now entering a safe area.
Burada doğduk. Neyse. Okey okey okey. Neyse biz şimdi. Ya nefret ediyor, burayı istemiyorum ben he. Buraya da değil he. Bu göreve gitmek istiyorum ben. Burada görev vardı demin. Lan burada demin görev vardı. Çıldırtmayın beni.
Ya yok artık ya. Demin orada görev yok muydu arkadaşlar? Ben mi yanlış gördüm? Aa, bu görevi yapmamışız biz. Ama level'ımız yetmiyor. <laughs> Level'ımız yetmiyor. Yetmiyor level'ımız. Bir görev bulmaya çalışıyorum şu anda. Çok iğrenç bir durum burada görev bulmak. Bu oyunda görev bulmak kadar sıkıcı bir şey yok. Bu görevi bulduk ama biraz kolay gibi. Ama yapalım gösterme açısından. Yaptık mı yoksa ya bunu? Bir basketbol görevi vardı ya. Neyse buna bir devam edelim de bunu yaptık mı? Hani yaptık ama videolarda yaptık bunu, bakacağım. Bir basketbol görevi vardı. O çok zevkliydi yani, izlemesi de sizin için zevkli olacaktır. İnşallah odur. Yani basketbol sahasına giriyorsunuz. Oralarda orayı temizliyorsunuz falan. O arenaya giriyorsunuz. Bayağı bir arena yani. Ülker Sports Arena gibi bir arena. Çok zevkli orada oynamak. Orası mı burası acaba? Yok, burayı yapmadık sizle galiba. Yapalım mı? Burası sıkıcı ya. Hani çok eğlenceli bir yer değil. Çıldırmak üzereyim, çıldırmak üzereyim. İstemiyorum ya, istemiyorum. Neyse burayı yapalım. Ben de merak ettim. Burası tahmin et... Açılmıyor mu burası? Dur bakayım. Neyse burayı yapalım ya. Hemen biter zaten. on dokuz level olmak için zaten ben yarışıyorum. Aynen burayı unutmuşum ben zaten.
Agent, the cleaners keep starting fires
Hemen gidelim onların yanına. Hala aklım almıyor. Ben Plus üyeliği olmadan nasıl bunu nasıl bunu oynayabiliyorum ya? Plus üyeliği olmadan ben bunu nasıl oynayabiliyorum? Çok değişik bir şey bak. Çok değişik bir şey. Plus olmadan bunu oynayabilmek çok değişik bir şey gerçekten.
that will put them out. If we don't shut down their napalm production, we're one stiff breeze away from the entire floor.
Evet, neredesin canım kardeşim? Oo, burada amca.
They got their main production facility in the middle of their H Q, which is where we
Oo, patlattı. Gelir gelmez. Ben komple devam edeceğim. Nasıl olsa level'lar yani çok bizim alt seviyemizde.
Find it, close it down, and make sure they can't rebuild.
Which means taking out Boss Man Joe Farrell.
Ölmeyiz herhalde diye düşünüyorum.
He
Lan gelme lan gelme. Gelme lan gelme. Geliyor lan vallahi geliyor. Çekişli, nefret ediyorum bu çekişli adamlardan. Bir tane daha geliyor bak. Lan gelme lan gelme gelme. Bizim diğer adam nerede? Arkada mı bekliyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah, öleceğiz bak. Lan seni ben öldürmem mi lan? Seni ben öldür patlatacağım lan seni. Ne oldu lan? Ayrı ayrı her şeyin ayrı yerde. Ne oldu bana sıkmakla? Olmuyor bu işler. Sen de geber. Neredesin? Sen de geber. Allah, öldük ya. Çok. Bizim zaten her videoda klasik öl ölmeden olmuyor. Ölmeden olmuyor. Büyük bir ihtimalle de bu gerizekalı bizim adam canlandıramayacak. Hala sıkıyor ya. Eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi?
Ne yapıyor? E, bu da öldü.
Agent on your team is down. Requires assistance.
Aa, çıldırıyorum. Çıldırıyorum ulan, çıldırıyorum. Yapacağın işinize sokayım seni. Senin yapacağın işe sokayım. Hemen öldün lan. Şimdi ben sinir oldum bak. Çok çok pis sinir oldum. Ben bu görevi yapmadan bırakmam. Ben bu görevi yapmadan bırakmam arkadaş. Nerede başladı ya? Lan orada video mu başlar lan? Oyun mu başlar orada? Niye sıkamıyorum ben? Ha, yanmaktan sıkamıyoruz. Doğru. Neyse ölmeyeceğim arkadaşlar. O kadar ciddi oynayacağım. Vallahi ciddi oynayacağım. Her yerde bir cehennem havası var gerçekten. Kim sıkıyor? Nereden sıkıyor ya? Senin başlayacağım alev atmana bak. Alev atmana başlayacağım senin alev atmana. Alev atıyor ya. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok. Alev resmen kafamızı böyle patlarsın bak. Aha bak. Bak. Güm böyle patlarsın işte bana at, laf atarsan. Üç kişi olduk. Neyse devam. Nereden devam ediyorsun? Ha, hatırladım ya burayı.
Just so you know, we can see the explosion from here.
Hatırladım hatırladım hatırladım.
Now, there's probably more napalm tanks in the building.
Hatırladım ya. Biraz hatırladım burayı.
Take care of them first, then see what you can do about Farah.
Aynen hızlı hızlı bitirelim. Şu konteyner ne vardı şurada? E, so, e, patladı mı orası?
Another agent has joined.
Böyle değildi bu görev.
Another agent has joined your team.
Ben ortasından mı başladım acaba? Büyük bir ihtimalle ortasından başladım.
Readings indicate an echo nearby.
Bye. Bye. Analiz ediliyor. Çok doğru, çok doğru. Aktivite aksiyon. Bu arkadaşlar şey, e, geçmişte yaşanan o savaş anında, işte kötü anlarda yaşanan şeyi bize bir simülite, simülite söyleyemedim farkındayım. Simülite ediyor. Aynen ona ediyor. Biz neyse devam edelim. Yukarıdan devam edelim. Ne olacaksa olsun yeter ya. Yeter ne olacaksa olsun ya. Bıktım ya, bıktım. Hadi. Hadi hızlı hızlı hızlı. on dokuz level bir olamadım ya. İçimde kaldı kaç gündür on dokuz. La, ne oluyor lan? Dur sakin, ben patlatacağım hepsini. Ha, bunları mı patlatmak gerekiyor? Al, kaç lan, kaç kaç kaç. Ha, hatırladım ya, burası zevkliydi, evet evet. Bu bölüm çok zevkliydi. O teker teker onları patlatacağız. Ama istenilen sırada tabii ki de. Ne oldu? Niye bulanık görüyorsunuz şimdi? Devam devam. Go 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 go. Burayı patlatıyorum şimdi. Ezan okunuyor. Aziz Allah. La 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 la.
Lan devam etsenize lan. Lan devam edin. Hep ben patlatıyorum he. Her şeyi, bütün takımlarda her şeyi ben yapıyorum. Her şeyi ben yapıyorum ya. Yok böyle bir şey. Gerçekten yok ya. Bu kadar takımı ben taşıyabilir miyim ya? Tamam ölüyorum. Arada olabilir. Ölüyorum. Ama yani ben taşıyorum takımı. Takımı komple ben taşıyorum. Böyle bir şey yok. Bunda da on dokuz level olamazsam kendim artık yani böyle bir şey yok diyeceğim ya. on dokuz level olayım ya bunda. Haydi haydi. Ne diyor ya beş? Ne oluyor? Niye sallandık lan? Siz nereye geliyorsunuz lan? Nereye geliyorsunuz? Hepiniz bir anda Allah Allah Allah. Kaç kaç kaç. Yalnız ilk başta güzel patlattım ha. Kapı açıldı ya, on beş kişi birden geldi. Orada iyi patlattım. Bir dört beş kişi gitti orada ve herkesin de canı azaldı diyebilirim. Kim kaldı? Bir tek... Lan gözümün önünde. Lan sen kime vuruyorsun lan? Küfrettirecek bana. Sen kime vuruyorsun oradan? Yakından. Tövbe tövbe. Tamamdır, burası temiz. Devam devam. Go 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 go. Go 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 go. on dokuz level az kaldı. Haydi bir on dokuz level olalım ya. Go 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 go. Aç aç, herkes erzağını alsın herkes. Liderim ben ya bu takımın. Haydi herkes erzağını alsın. Şarjörünü doldursun. Binin asansöre. Ben tek gideceğim. Siz soldakine binin. Ben tek bineceğim. Lan tek bineceğim. Lan ben komutanın yanında ne duruyorsun lan? Kaç level'sın? Kaç level'sın? The on level'sın. Galiba yanlış görmüyorsam. Kim artistlik yapıyor? Kapı kapandı lan, biz iki kişi gidiyoruz. Dört, yani dört kişi de burada, pardon. Gözümde bir problem var. Göremedim, kusura bakmayın. Haydi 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 haydi. Evet, güzel konuştu. Güzel konuştu. Kaliteli konuştu. Hemen yerine getiriyoruz. Biz şu an geri çıktık. Binaya çıktık. Binadakileri temizledik. Şimdi geri sokağa iniyoruz. Burada şimdi... Yok lan, sokağa falan inmiyoruz. İyi salladım ha ben de. İyi salladım bak. Güzel salladım, kabul edin. Sokağa falan indiğimiz yok yani. Burada güzel salladım, kabul edin yani. Sokağa iniyoruz. Ha, indik, bayağı indik sokağa. Hatırladım ya buraya bir tane... Lan ne düştü lan tepeden? Ana insan düştü.
Korkmayın biraz. Gelin benimle ya. on üç level adamlar ya. Oo, amcamız burada. Amcamız, hatırladım bu bölümü, hatırladım. Ölmüyor ya o. Biliyor musunuz? Ölmüyor. Çok geç ölüyor. Bir de insan yolluyor. Bunlardan yolluyor beş altı tane falan. Her vuruşta falan. Çok gıcık bir bölüm bu. Yani, ama ben on, on levelken oynamıştım bunu. O yüzden öldürememiştim. Şimdi on sekiz level'ım. Bir zahmet kolay biter inşallah. Bak bak amcamızı görüyor musunuz? Burada amcamızı, dayımızı, dayımızı burada hazırlıyorlar. Birazdan bize saldıracak. Ya sen kime sıkıyorsun ya? Sen kime sıkıyorsun ya? Haydi öldür. Herkes öldürsün adamını. Lan önümde patladı. Çok güzel ha takım. Çok güzel. Çok hızlı bitireceğiz bu görevi gibi. Çok iyi. Lan. Çok hızlı yaptık ya. Şu ana kadar çok hızlı geldik. Vur kafadan, vur kafadan. Ya! Lanet olsun ya. Kim vurdu beni arkadan? Öldürün, kaldırın lan, kaldırın beni he. Ya beni kim buldursa kap... Oo, burada da bir mevzu var. Buradakiler vurdu büyük bir ihtimalle. Siz kimi vuruyorsunuz sen? Şuraya bir bomba atalım da görsünler. Tamamdır. Bu da bitti. Ne kaldı? Aşağıya ineceğiz galiba abi. İn aşağı, in aşağı. Temizlendi, temizlendi. İn aşağı, haydi, haydi, haydi. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Aşağı, aşağı, aşağı gidin oğlum, aşağı. Şunu alalım mavi. Nereden iniyoruz biz? Hemen devam ediyoruz. Hemen devam ediyoruz. Aşağı indik merdivenlerden. O burada bir amcamız bizi bekliyor. Hemen biz de onu çok rahatlıkla karşıladık. Çok güzel karşıladık dayımızı. İşte böyle. Objective complete ve efsane kaldı. O amcamızı da o dayımızı da öldürdüğümüzde görev bitecek ama onu öldürmek bayağı bir anladığınız siz istiyor. Ama tabii on sekiz level'ım. Geçen bu görevi yaptığımda on iki on üç level'dım. Yeni başlamıştım oyuna. İşte çıktı. Amcamız çıktı. Burada yapmamız gereken şey, ben buradan vuracağım. Ve diğer Allah üstüme ah, nasıl korktum ha. Nasıl korktum bir anda. Lan çok pislik.
Lan buradan da mı geliyor? Abi çok pis ayva yedik. Çok fazla kişi geliyor. Çok fazla kişi geliyor. İlk normal şeyleri öldüreceğiz. Diğerini boş verin. Ben kime söylüyorsam şu an dış, takımdakilerle aynı şeyde konuşmuyoruz ama. Silahımız, mermimiz var, tamam.
Alert. Friendly division agent is down.
Okey, okey, okey. Öldürüyorum ben abi. Halledeceğim ben. Halledeceğim ben, okey. Lan öldüremedim şunu. Nişan alamadım ya. Ne beceriksiz adamım ben. Başka biri öldürdü. Ya çık, o kırmızılarla uğraşmıyorum ben ya. Allah, soldan biri vuruyor. Kim lan bu? La, bu ne la? Oraya şey kurmuşlar bak. Tuzak. Neyse onu öldürdük, tamam. Diğer silahımız nasıl ya bizim? Diğer silah nasıl geçiyoruz ki? Unuttum. Yine unuttum. Geçen bölümde Allah buraya patlattık ya. Boşu boşuna buraya patlattık. Neyse bu buraya gelir. Lan kaç! Ya. Öldük ya. Gel buraya gel, tamam gel. Ya yine öldük, yine öldük, yine öldük. Neyse o gelirken patlatayım he. Patlamıyor, patlamıyor. Patlayacak, patladı he. Kaç kaç oğlum kaç. Bu çok ileriden vuruyor. Mermi bitti. Diğer silah nasıl geçiyoruz? Lan diğer silah nasıl geçiyorduk? Heh. E onda da mı yok? <laughs> Ayvayı yedim ben. Silah, silah yok. Mermim yok ha. Allah işte yüzümü güldürdü. Tam önünde mermi. Go go go. Şimdi göreceksin lan sen. Şimdi göreceksin pislik herif. Pislik. Pislik. Geber. Geber. Sen bizim insanlarımıza nasıl laf atıyorsun? Sen hep bana saldırıyor. En fazla yarayı kim veriyorsa ona saldırıyor. Şaka, böyle bir şey yok. Kimde daha fazla can varsa ona saldırıyor. Ama neden bana saldırıyor hep? Abi böyle olmaz işte. Birimiz arkadan vuracağız, birimiz önden vuracağız. Aynen böyle. Siz önden vurun, ben... O kime vuruyor? Öldü mü? İşte bu. Çok erken öldürdük. Çok erken öldü yemin ederim ya. Benden kaynaklı. Çünkü bir tane daha var yüksek level'lı insanlar. O yüzden hızlı bitti. Evet, asansöre binince de görev bitiyor galiba. Lan kaçın çabuk kaçın. Apartman sallanıyor he. Ben bunu en son on iki level'ken falan yapmıştım. Bayağı uğraşmıştık yani. Hepimiz de on iki level'dık. Bütün adamlar. Uğraş anam uğraş. Şu an yanlış görmüyorsam on yedi level adamlar. O yüzden çabuk bitti.
O yüzden çabuk bitti. Normalde siz bunu on level, on iki level falan bayağı uğraşmanız lazım. Ölürsünüz bir daha, bir daha, bir daha. Kolay bitti, çabuk bitti. Büyük ihtimalle şimdi görev bitecek çıktığımızda. Şimdi sokağa çıkacağız artık. İnşallah. Şimdi bir sokağa çıkacağız. Yalan atmıyorum. Evet, şimdi sokağa, evet, misyon complete.
Feral that lighten up was bad for health.
İyi, güzel salladım demin, olsun.
With him out of the way, main source of napalm out of commission, the cleaners are going to be a lot easier to deal with.
Bak bir görev daha geldi hemen onu dedikten sonra. Ama bu sefer bitti. Ama ben sinir oldum, hala level atlayamadık arkadaşlar.
A lot of people on the streets are going to owe you their lives, whether they know it or not.
Bir görev daha bitirdik. Ama level hala atlayamadık. Hala atlayamadık. Ben ne diyeyim? Bir sonraki videoya artık. Bir sonraki videoya ne diyeyim? Bir sonraki videoda on dokuz level olacağım. Neyse, ben buradan çıkarım.
Alert. Alert. An agent is now leaving your team.
Sizi şey yapmayayım. Video kaç dakika olmuş bir bakayım. yirmi dakika olmuş. O güzel, yirmi dakika güzel bir video oldu. Güzel bir görev yaptık. Eğlenceli bir görev yaptığımızı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, görüşlerinizi bildirmek için yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.